Günaydınlar efendim. Bugün birazcık işlerimiz var. Tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Ne yaptıracağım hakkında hiçbir fikrim yok ama sizden D M'den tırnak fikirlerinizi istedim ya da beğendiğiniz modelleri atmanızı istedim. Bakalım oraya gidince de ufak bir beyin fırtınasıyla yeni tırnaklarıma karar vereceğiz. Şimdi ben hemen hazırlanacağım çünkü çok az vaktim kaldı. Bir de tırnak reels çekeceğim bugün. Onun dışında ay saksılarla beraber o kadar güzel oldular ki. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Artık eve gelince bunun yapraklarının tozunu alacağız. Çünkü bunlar iyi olmuyormuş. Yani sevmiyormuş yaprakları tozlu. Titiz bir bitkimiz. Kauçuk da yanlış hatırlamıyorsam. Keman yapraklı kauçuk bitki gibi bir şeydi adı. Bu da zaten paşa kılıcı biliyorsunuz. Şimdi gelince eve bunu bir güzel sileceğiz. Bir de böyle bir kargom geldi. Bunun içinde valiz var. Benim büyük boy valizim bayağı eskimişti artık. Tekerlekleri falan dönmüyordu. Bir de çok ses çıkarıyordu falan filan. O yüzden yeni bir valiz aldım. Uygun fiyata dümdüz siyah aldım ki üstünü sticker kaplayacağız. Ben çok eğleniyorum öyle şey. Zaten sticker çok seviyorum. Benim de bir sürü sticker'ım var. Bayağı sticker koleksiyonu yapıyordum. Hatta hatırlarsanız eski evimde e, ayakkabılığımı stickerla doldurmaya çalışıyordum. Başarısız olmuştuk. Çünkü taşındım evden. O yüzden şimdi bu valizi stickerla kaplayacağız. Şimdi saçımı başımı yapıyorum. Birazcık ten makyajı yapacağım. Vın turizm gidiyoruz hemen. Sizi de alayım. Saçlarımı yapalım hadi. Bu niye böyle olmuş? Bir şey bunu çizmiş mi? Heh, geçti valla. Saçlar biraz tabii sönük. O yüzden bir tık kuru şampuan kullanacağım. İki dakika uçlarını kıvıracağım ve hazırız. Makyaj yapmayacağım, öyle bir kapatıcı. O kadar. <laughs> Çok basit oluyor böyle. Saçlarımın önlerini dümdüz yapacağım. Belki şöyle bir minik.
If it's
Hem çok uğraşılmış gibi duruyor ama asla uğraşmadığım bir saç.
scared I'll miss it. Where
Bakın bu taraf bitti bile. Şimdi diğer taraf elimin tersine geldiği için mesela diğer tarafı böyle aşağıdan alıyordum ya. Bu tarafı yukarıdan alacağım. Aynen şöyle yani. Şöyle tutup aşağı doğru kıvıtır, kıvırtıyorum. Hı, bakın oluyor. Ama burayı daha aşağıdan aldım. Burayı daha yukarıdan aldım. Ama çok fark etmiyor. Sıkıntı yok. Şurayı şöyle tak diye üçe bölüyorum. Üç kere daha aynı hareketi yapıp bitireceğim saçımı yani.
with the current. Is this reality How can I assure it? Your scent won't wash, it follows wherever I go. I cannot differentiate the road from.
Tamam ya, oldu. Çok uğraşmaya da gerek yok. Şu önlerimi de şöyle biraz dışa doğru yapayım. Aynen, daha iyi durdu. İşimiz bitti bununla. Birazcık kuru şampuan sıkacağım. Sonra gideceğiz. Bu kuru şampuanı çok kullanıyorum. Çok memnunum bundan. Bayağı güzel bir kuru şampuan. Allah! Gözüküyor mu? Heh. Nice. Daha dün, dün duş aldım. Ama hemen kafama yapışıyor ince telli olduğu için. Bir de boya olmadığı için. Sizin de öyle mi? Mesela saçlarım boyalıyken daha az yağlanıyordu. Daha az basıyordu. Daha sert olduğu için herhalde. Şu an boya yok ya. Hemen kafama yapışıyor saçlarım. Uçlarına da Benri'nin saç spreyini sıkacağım. Kalıcı olsun o. Hı. Bunu da çok seviyorum çünkü asla saçlarınızı sertleştirmiyor. Evet, işimiz bitti. Hemen cildimizi de şöyle bir yapalım. Sonra hemen kaçacağız. Vallahi sevdim saçlarımı. Şimdi her zamanki gibi serumumu sürüyorum. Bundan başka bir şey sürmüyorum zaten. Bunun kremini de alacağım. Merak ediyorum. Elimle şöyle. Hem bunun içinde S P F de var. Sabah güneş kremi sürdüm ama içinde S P F olduğu için bunu sürmeyi çok seviyorum. Yazın rengi daha iyi oturuyordu bu arada cildime. Birazcık koyu kalıyor. Ama kapatıcıyla ben onu dengeliyorum. Çeneme birazcık kapatıcı geçince çok şey durmuyor. Hı, hı, hı. Ay, maske takacağım ve maskeyi hiç çıkarmayacağım. Yani çeneme çok sürmesem de olurdu gerçekten. Artık dışarıda asla maskemi indirmiyorum bile. Göz kapağımıza geçelim. Challenge gibi oldu şu an. beş dakikada makyaj yapma challenge. Allah, yine eşofmanlarımı giyeceğim gideceğim. O kadar rahat ediyorum ki eşofmanlarla.
If it's broke, baby, still don't fix.
E, oldu işte. Dudağıma Benetint geçiyorum. Bir de maskara kaş. Bitti. Çıkıyoruz. Bakayım kaç dakika. Vallahi beş dakika olmuş. beş dakikada çıkmaya hazırım, gördünüz mü? İnsan isteyecek. <laughs> İnsan isteyecek arkadaşlar. Bak isteyince beş dakikada da çıkıyorsunuz. Kendime kaş boyası aldım. Bakalım onlar gelsin. Umarım güzeldir de sonra İdo gibi gezmeyiz. Yani açık kahve aldım. Ve böyle çok az bekletmeyi düşünüyorum kaşlarıma. Bakalım. Gelsin. Bir kaşlarımızı yine şekillendirdiğimiz, aldığımız, boyadığımız bir video çekeriz. Bilerek kaşlarımı almıyorum şu an. Ay, şurada bir tane kıl fırlamış. Bak en sinir olduğum şey. Nerede benim cımbızım? Hı. Şurada görüyorum. Heh, aldım. Bir tane aykırı böyle aşağı doğru inmiş. En sevmediğimiz şeyler. Birazcık aşağı yatıralım. Hmm, uzaklara uçma kuşum. Uçup da gitme, yorulursun. Şimdi yapsam mı o güzelliği kendime? <laughs> Yapayım. Nerede? Ay valla burası çok dağınık ya. Şurayı düzelttik de. Göz pınarlarıma birazcık aydınlık. Daha mı iyi oldu? Aman ne bileyim ya. Hı. Tamam, biraz daha uyanık duralım diye yaptım onu da. Hazırım. Üstümü giyip çıkacağım. Hadi bakalım. <laughs> Yalnız eşofman giyeceğim deyip şu saçlara bakar mısınız? Canım arabama geldim. Arabam çok pis. Yıkatmam lazım. Ah. Hu hu. Evet geldim, kapıdayım. Furkan'ı bekliyorum yine. <laughs> Ay dudaklarım çatlıyor ya. Ah dur kız, açtı Furkan'ı. Bak orada bekliyor beni ya. Bak bak. Gönlümün efendisine bak. Bak bak bak. Gönlümün efendisi.
Aşkım nasılsın?
İyiyim aşkım. Sen nasılsın? <laughs> O eller ne öyle?
Ben de iyiyim. Ne güzelsin yine.
<laughs> Ya.
Allah belanı versin.
Sensin o. Tam park ediyorum. Geliyorum. Şuraya mı gireyim yine? Tamam girdim, hadi bay bay.
Ben diyorum ki niye çıkamıyor, niye bekliyor acaba?
Kamerayı alıyordum. <laughs> Furkan Karakol. <laughs> Gerçekten soy ismi Karakol arkadaşlar.
Evet.
Şu an herhalde kızların işleri var değil mi? Dolular mı?
Bitecek.
Bitmedi mi? Tamam.
Bitecek. Çıkarma vardı sadece, bitecek.
Ha, sıramı bekliyorum ve tırnak düşünelim. Benim ponçiklere söyledim, D M atıyorlar.
Gördüm.
Benim güzel ponçik aşklarım. Bana D M atıyorlar tırnak şu anda. Hazal da atmış bak.
Çok ekstra değil mi sence?
Hazal'ın attığı tırnağa bakar mısınız Allah aşkına yani şunu göstermem lazım.
Biraz sade.
Hazal'cığım. <laughs> Cardi B değilim aşkım ben. Hazoş ya.
Havalar bir soğudu ha.
Leopar istemiyorum. Ece de mi atmış? Yok, Ece bana kalp atmış. Ece elli bin olmuş arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki. Canım kardeşim. YouTube'da elli bin oldu. Aslında şunlar da tatlı gerçekten.
Evet güzel.
Şu. Yine benim ponçik kızlarım yolluyor. Genelde bana alev atıyorlar. Diyorlar ki Çağla alev görünce sen geliyorsun aklımıza.
<laughs>
Yani alev de olabilir bilmiyorum ama çok alev yaptırdım sanki ya. Şey, renkli French mi yapsak diye düşündüm. Balerin yapacağız.
Olabilir.
Balerin kesip o pembe simli bir tane jeliniz var ya sizin. Ondan yapıp renkli French.
Mantıklı olabilir. Hiç yapmadım. Yani ilk yaptığında böyle renkli bir şey yapmışsın.
Ya.
Sonra hiç renkli yapmadın.
Evet. Onu yapabiliriz.
Doğru. Olabilir.
Tatlı duruyor.
Olabilir aşkım.
Ay bu arada içimdeki polar sweat çok güzelmiş. Trendyol'dan elli beş liraya aldım abi. O kadar iyi ki.
Çok güzel.
Yımış yımış bak bakın.
<laughs> Bak gel.
Gel bir elle hele.
Elle beni.
<laughs> Hele bir elle.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Şey polar tam.
Gerçek. Tam sıcacık tutacak bir şey, çok güzelmiş ya. Çok sevdim. Çok sevdim. Ay bugün şımarıklığım üstümde. Enerjim iyi.
Benim de hiç değil. Biteyim.
Ya sen bir geçen de de geldi ya bana, o gün de öyleydi. Bir silkelen, sana aşk lazım.
Evet bir şeyim. Ya bana bir şey, bana aşk lazım.
Sana aşk lazım.
Buradan sesleniyorum.
<laughs> Evet.
Bana aşk lazım. Burada ya bu senin kameran ben psikolojim bozuluyor ya, yemin ederim.
<laughs> Yine düşeceğiz bak şey.
İşte bacım.
Hadi bacıma düşeceğiz yine.
<laughs>
<laughs> Yok aşkım, çok iyi gözüküyorsun.
Kür.
<laughs> Gör yalan. Aşk lazım.
Aşk lazım. Çok uzun süredir kendimi aşka kapattım.
<gasps>
Namusu için yaşayan biriyim artık.
Havalar da nasıl soğumuş. Evden çıkmaya çıkmaya hiç farkında değilim. Giydim Vans'lerimi, yine ayaklarım donuyor. <laughs> Üşüteceğim akşam, cırcır olacağım ya.
Evet. Yani ev kuşusun artık.
Ben ev kuşuyum. Ama evi seviyorum. Yani bu evi seviyorum.
Evet, güzel oldu çünkü.
Önceki evi sevmiyordum ama bu evi seviyorum gerçekten. Ne oldu kız?
Bir şey olmadı kız.
Ha, bir anda hareket yaptı.
Saçımı düzelt.
Hareket çekmiş bana.
<laughs> Dur ama.
<laughs> Hele bak.
Ben yoluyormuş benim.
Şak. Yavrum ya, kuşum başımda bekliyor ya. Minnoş musun sen? <laughs> Allah aşkına şunun yürüyüşüne bakın. Koca adam gibi yürüyor.
Bunları koyma.
<laughs> Koyacağım biliyorsun Furkan. Mamacıklarımız geldi.
Hı.
Kahvaltı yapmadığım için Furkan da yapmamış. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra tırnaklarım yapacak. Ayaklarımı çok sevmiyorum. O yüzden ayaklarımı size çekmedim. Ama evde belki <laughs> gösteririm. Ayakkabıyla falan gösterebilirim. Şöyle topuklu giyip. <laughs> Topuklu giyip ayaklarımı gösterebilirim size. Ay çok açım şu. Bu Starbucks'ın mücverli sandviçi çok güzel. Yeni gelmiş. Deneyin bak, çok güzel.
Bayağı iyi.
Mücver seviyorsanız özellikle ben çok sevdim. Furkan da ilk kez denedi.
Çok sevdim. <laughs>
Tırnaklarım bitti. Gidiyorum. Özleyecek misin beni?
Görüşürüz. Evet.
Ne kadar?
Benim çok fazla ve beni hiç aramıyor. Aramasını istiyorum. <laughs>
<laughs> Ne söyleyeceğim? Maskaram akmış gerçekten komple. Çok gülmekten oluyor arkadaşlar bu.
Güzel gözüküyor.
Evet, şuraya da minik bir kalp kondurduk. Çok tatlı oldu.
Sizin için o sizi temsil ediyor.
Ay bak ya. Var ya, işini biliyorsun sen de ha. <laughs> Romantik seni. <laughs> Ben gidiyorum artık. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Selamlar arkadaşlar. <laughs> Ev yine aldı başını gidiyor. Her yer koli doldu falan filan. Bir yer buldum ben, tamam mı? Böyle işte bambudan duvar tabakları, sehpalar falan filan. Böyle şeyler çok seviyorum. Ve genelde bunlar çok pahalı oluyor. Bir tane site buldum. Kesinlikle sponsorlu değil. Sponsorlu olduğu zaman ya videonun açıklama kısmına bakın. Oraya ben kesinlikle bir not düşüyorum. Ya da direkt size direkt böyle canlı canlı söylüyorum. Ve çok memnun kaldım ürünlerinden. O yüzden size gönül rahatlığıyla göstermek istedim. Belki sonra ben de bir işbirliği yapmak isterler. Size böyle bir hediyeler falan filan yollarız. Bilmiyorum onların kulağına gider mi? Biliyorsunuz zaten şu an bunlar da çok moda. Bu yelpaze diye geçiyor. Japon yelpazesi mi? Yanlış söylemeyeyim. Öyle bir şey. Bu çok güzel. Bu da yelpaze diye geçiyordu. Bu muydu Japon yelpazesi? Bilmiyorum ama bu da çok güzel. Bunun bir de büyüğü var. Bir büyüklü küçüklü. Piyasaya göre gayet uygundu fiyatları. Umarım <laughs> yükseltmezler. Şöyle tabaklar. Bunların hepsi duvara asılacak. Bir boy büyüğü. Bir de böyle bir şey aldım. Bunların hepsini şu gördüğünüz yere asmayı düşünüyorum. O zaten o çerçeve şimdilik öylesine oraya koymuştum. Buraya onları dizeceğim. Şurada aynam var. Onu da yukarı asacağım. Burası böyle çok güzel bir köşe olacak. Zaten az çok benim tarzımı anladınız. Yani böyle hafif bohem bir hava, hafif böyle İskandinav bir hava. Böyle ortaya karışık beğendiğim <laughs> her şeyi koyuyorum ama bunlar gerçekten çok şık duracak ürünler. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Bir an önce de asasım var. Ne yalan söyleyeyim. Çivi falan almam lazım. Çakmam lazım onları. Ay tipim de çok kötü şu an ya. Yine yanaklarım kızardı. Neden bilmiyorum. Böyle bir anda kızardım yani. Neyse, çok mühim değil. Yine uçuk çıkıyor. Yani bu uçuktan ben bir türlü kurtulamadım arkadaşlar. Sürekli uçuk çıkarıyorum. Ve bana şey diyorsunuz, Çağla yaptırdığın dolguyla mı alakalı? Bir sene olacak dolguyu yaptıralı ve bir daha ben yaptırmadım. Zaten biliyorsunuz topçuklarım da var. Onlar da gitsin diye bekliyorum zaten. O yüzden ellemeyeceğim artık yani bir daha dolgu falan işine de büyük konuşmayayım da girmeyi düşünmüyorum yani. En azından uzun bir süre girmeyi düşünmüyorum dolgu molgu işine. Heh, bir de lambader aldım buradan. My Lamp diye bir yer. Allah'ım. Ikea'da dur hemen bakacağım. Çünkü ben o lambaderi Ikea'da çok beğenerek, yani beğenmiştim daha doğrusu, alamadım. İyi ki almamışım. Burası karşıma çıkınca neredeyse yarı fiyatına çünkü buldum. Burada aldığım lambaderin fiyatı üç yüz yirmi lira, tamam mı? Ikea'ya giriyorum. Ay vallahi yüzüm yanıyor ya. Niye böyle oldu? Burada da beş yüz lira. Yarı yarıya değilmiş ama yani daha ucuz sonuç itibariyle ve aynısı. Birebir aynısı. Ikea'daki ve dediğim gibi beş yüz lira. Bu da MyLamp'taki üç yüz yirmi lira.
Yani kalite desen on numara. Bu Myland'ı ben bayağı bir sevdim arkadaşlar. Bir de orta sehpa aldım, çok güzel. Ama biraz büyük geldi gözüme, bilmiyorum. Size de göstereyim. Bir küçüğü de çok küçük olurmuş gibi geliyor. O yüzden böyle bırakacağım. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben hiç hayatımda, yani hiçbir zaman evimde orta sehpa olmadı benim. O yüzden de yadırgıyor olabilirim. Genelde hep işte şu bir tane var ya benim koltuk masaları var ya, koltuk sehpaları. Onlardan hep kullandığım için aslında normal. Ama bilmiyorum, dur göstereyim size onu da. Böyle bir şey. Bir de Ikea'dan üstüne böyle tepsi almıştım. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Ben böyle bambu şeyleri seviyorum dediğim gibi. Yine bir kaktüs aldım. <laughs> Bitmiyor arkadaşlar. Benim çiçek sevdam bitmiyor. Yandık. Her yer koli gördüğünüz gibi. Yani bunları çıkıp atmam gerekiyor. Şunu tek başıma atamam zaten. Eceler gelsin, onlarla bir atarız. Keman yapraklı güzel ağacımın yapraklarını sileceğiz. İki gündür sileceğim sileceğim. İşim var, silemiyorum. Şimdi bunu sileceğiz sizle. Aman da aman benim güzel kızım. Koca yapraklı kızım benim.
If it's broke, baby.
Bu bitkinin en sevdiği şey yapraklarının sulanmasıymış. Yani yapraklarının nemli kalmasıymış. Şuralarında kahverengi lekeler var. Bunlar bitkinin mutsuz olduğunu gösteriyormuş. Kargo ile geldiği için sanıyorum ki öyle şeyler yaşandı ama seni iyileştireceğim bebeğim. Size şeyden bahsetmiştim galiba değil mi? Valiz aldım, onu stickerlarız falan diye. Şimdi burada bir sürü sticker'ım var. Ee, bunlarla güzelce yeni aldığım valizi stickerlayacağız. Şöyle bir valiz aldım, bayağı büyük. Sağlamdır diye ümit ediyorum. Yani bir de bu ne lan, kullanılmış gibi bu. Tekerlekleri niye pis? Bir saniye, tutuldum ben şu an. Arkadaşlar bu kullanılmış galiba ya. Ya tekerlekler inanılmaz pis. Buralar çizik içinde. Yani bunu ben iade edeceğim. Hiç içime sinmedi arkadaşlar. Yani böyle bir kullanılmışlık hissediyorum ve bu his bana hoş gelmedi. Ha, tamam, vazgeçtim. Bunu hiç denemiyoruz arkadaşlar. Belki de hani orada teşhir ürünü müydü falan mıydı diyeceğim de. Yani teşhiri de bana satamazsın yani. Ben online ürün alıyorum senden. Bilemedim, bilemedim, bilemedim. Ya böyle büyük bir valize ihtiyacım olduğu için aldım ama uygun fiyata aldım. yüz seksen lira falandı galiba. Ama hem buralar çok böyle kırılacak gibi, böyle hiç sağlam gelmedi bana. Of ya, ne de güzel eğlenecektik şimdi. Burada bir sürü sticker'ım vardı ya. Şimdi alacağım valiz muhtemelen sticker yapıştırmaya uygun olmayacak. Çünkü genelde hep böyle tırtıklı, bombeli falan filan valizler var. En düz bulduğum valiz buydu. Bu da mutlu etmedi. Ben biraz düşüneyim bunu.
Şimdi Ece ile Berçem gelsin, bir onlara da göstereyim. Onların da bir onayından geçsin. Ona göre karar vereceğim. Evet, bir anda saçlarım değişmiş bir şekilde karşınıza çıktım ama bunun videosunu da çektim, yakında gelir. Şu anda çok fazla birikmiş videom var ve bu videoyu ikiye bölmek zorunda kaldım. Çünkü işte kardeşlerim geldiğinde ağacı falan süsledik. Bayağı uzun olacağı için ikiye böldüm. Kapanış da bu şekilde olmuş oldu. Olsun, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.